İyi günler arkadaşlar. Kıymet Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Bugün sizlere simit poğaça yapıyoruz. Haydi buyurun tarifine geçelim. İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Kıymet Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir susamlı poğaça tarifi vereceğim. Başlıyoruz. Bir buçuk bardak ılık suyumuz var. Bir buçuk bardak ılık sütümüz var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Arkadaşlar poğaçayı gece yapıyorum. Yarın bir yere siparişim var. Sabahtan götürülecek. Onun için böyle gölgelenme, gölgelenmeler olabiliyor. Özür diliyorum. Bir pakette instant mayamız var. Bunu böyle güzelce çırpıyoruz şimdi aktifleşmesi için. Yarım bardak sıvı yağımız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Bir adet yumurtamız. Şimdi hepsini beraber tekrar çırpalım. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edip güzel bir hamur yoğuralım. Ben yedi bardak un ölçtüm. Ne kadar gittiğini sonra size söyleyeceğim. Hemen şöyle alttan alttan yoğurmaya başlayalım.
Unum bayağı toparlandı. Şimdi tezgahıma un alıp biraz da tezgahın üzerinde yoğurayım. Daha güzel özdeş, özdeşleşmesi için. Çok güzel bir poğaça olacak. Hamur işlerini her zaman için çok güzel bir şekilde yoğurun arkadaşlar. Hiç pişman olmazsınız ve her yaptığınız hamur işinden gerçekten güzel sonuç alırsınız. Evet, çok güzel bir hamurumuz oldu. Şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur arkadaşlar. Şimdi leğenimizi alıp bunu güzelce kapağını kapatıp kabarmaya bırakacağız. Hamur iki katı kabarana kadar bunu dinlendireceğiz şimdi. Sonra görüşürüz. Evet, hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi hamurumuzun havasını alalım. Hamurumuzun havasını alırsak maya tadı ve maya kokusu almazsınız. Şöyle masamıza un serpelim. Şöyle bezelerimizi hazırlayalım.
Ben bezelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi poğaçalarımızın yapımına geçelim. Şöyle görebileceğiniz gibi bir yerde yapayım. Şöyle yaptım. Ben e, iki yüz elli gram beyaz peynirle yüz gram kaşarı rendeleyip karıştırdım iç harcı olarak. Şimdi onlardan koyacağım içine. Şöyle bir tatlı kaşığı koyuyorum. İki ucunu güzelce yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle hazırlıyoruz. Tam da buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce haberdar olacaksınız. Sevdiğiniz, istediğiniz bir yemek, poğaça, börek tarifi varsa bana yazarsanız seve seve yapmaya çalışırım. Bu poğaça çok güzel bir poğaça arkadaşlar. Üniversitede okuyan yeğenim istedi. Yarın yanına gidecekler var. Onlardan göndereceğim yeğenime. Öğrencilerimiz afiyetle yesinler arkadaşlarıyla beraber inşallah. Şimdi ben poğaçalarımı yapıp geleyim. Ben poğaçalarımı bitirmek üzereyim. Şimdi bir tabağa üç kaşık pekmez koydum. Yarım çay bardağı su. Onları güzelce çırptım. Şimdi poğaçalarımızı şöyle güzelce sıkıştırıp, içinde kaşar olduğu için dışarıya akmaması için güzel sıkıştırmamız lazım. Şöyle elimizle açıverelim, elimizin tabanıyla.
Şöyle arkadaşlar uçlarını birleştirelim. Şimdi tepsimizi alıp Evet arkadaşlar, poğaçalarımız oldu. Şöyle üzerlerine çizik attım verev bir şekilde. Benim hamurumdan yirmi iki tane çıktı. Bir tane de küçük tepsiye çıkarttık. yüz seksen derece ısıttığım fırında. Şimdi pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarımız pişti. Çok güzel oldular arkadaşlar. Şöyle şimdi çok sıcak. İç dokusuna da bakalım. Şöyle kaşarları çok güzel olmuş. Herkese afiyet olsun.